Merhaba. Bir insan salak olabilir. Ama bu konuda şansınızı nereye kadar zorlayabilirsiniz? Hadi bir düşünün bakalım. Bekliyorum. Yeteri kadar düşündünüz mü? Salaklık konusunda yapacaklarınızdan biri 2.18'lik 230 kiloluk bir adamın üzerine yürüyüp onu itmek olur mu mesela? Evet, biri tam olarak bunu denemişti. Zaman makinesine atlayıp tarihlerimizi 1998 yılına alıyoruz. Uniondale, New York'tayız. Günümüzde biliyorsunuz ki birçok kişi sadece ekranlarının arkasından klavye veya telefondan laf atıp kendilerini tatmin ediyorlar. Bunu yapanların büyük çoğunluğunun laf attığı kişiyle yüzleşebilecek cesareti yok zaten. İşin bir de ünlü boyutu var. Ünlülere ulaşabilmek eskiden çok daha zordu. Ulaşılmaz insanlar gibiydiler. Artık sosyal medya sayesinde çok rahat bir şekilde tanınmış kişilerle etkileşime girebiliyorsunuz. 1998 yılı ise internetin günümüzdeki kadar aktif kullanılmadığı zamanlardı. Tanınmış kişilerle etkileşime girebilmek gerçekten zordu. İşte Robert Sawyer adındaki vatandaş, eski adıyla The Giant, daha çok bildiğimiz adıyla Big Show'u yakalayınca ortam gerilecekti. Videoyu çektiğim gün itibariyle WWE kısa bir süre önce Long Island'daki Nassau Coliseum'da Saturday Night's Main Event yapmıştı. Bu arena geçmişten günümüze birçok güreş etkinliğine ev sahipliği yapmış. Köklü geçmişi olan bir yer. Big Show o zamanlar WWE'ye henüz gitmemişti. O yüzden WCW'daki ismiyle hitap etmek daha doğru olacak. Giant. O gece WCW'nun Long Island'daki gösterisinden çıkıp otele dönmüştü. Güreşçiler için en keyifli anlardan biridir bu. Gösteri sonrası otele gidip bir şeyler yiyip içerler. Hayatları zaten gösteri ve otellerde geçiyor. Giant da o gün işini yapıp otele çekilmek istiyordu. Marriott Otel'e check-in yapmak için gitti Giant. Orada bulunan Robert Sawyer adındaki kişi onu hemen tanıdı. Aslında tanınmaması gibi bir durum pek de söz konusu olamazdı çünkü karşınızda bir dev var. Güreşi de biliyorsanız ki o dönemler güreşin prime zamanlarıydı, onu illaki tanırsınız. Robert Giant'ı ufak ufak taciz etmeye başladı. Yanına gelip el kol yapıyordu. Sözlü sataşmalar devam etti. Robert tam olarak şunları söyledi. Kendini sert mi sanıyorsun? O kadar da iri değilsin. Başka bir federasyona git. Giant sonunda arkasını dönerek onunla yüzleşti. Normal şartlarda o cüssede biri üzerinize yürüdüğünde çekinebilirsiniz ama ilginç şekilde Robert çekinmedi. Laf atmaya devam etti. Giant'a dokunması da bardağı taşıran son damla olacaktı.
Görgü tanıklarının anlattıklarına göre orada neredeyse 100 kişi vardı ve hepsi bu anı gördü. Robert zaten ilgi çekmek için bunu yaptı. Görenlerin anlattıklarına göre o dönemler popüler olan D-Generation X'in yaptığı DX Chop hareketini Giant'a yapmıştı. Sonunda yüz yüze geldiklerinde ne kadar sertsin görelim diyerek Giant'ı itti. Bu da zaten son oldu. Giant ona bir sağ yumruk indirdi. Yere yığılan Robert için hemen sağlık ekipleri çağrıldı. Aslına bakarsanız bu hareket o zamanki adıyla Giant, yani günümüzün Big Show'unun finisher hareketiydi. Bu yaşananları Marriott Otel'in güvenlik kameraları kayıt altına almıştı. Olay mahkemeye taşındı. Mahkeme günü birçok kamera oradaydı. Seyirciler de olacakları merak ettikleri için yerlerini almıştı. Habercilere röportaj veren Giant konuyla ilgili tam olarak şunları söyledi. Kibarca defalarca bana saygısızlık etmemesi gerektiğini söyledim. Israrla devam etti ve benimle yüzleşti. Yaptığım şey kendimi savunmaktı. Ona ilk ben dokunmadım. O beni itti, ben de karşılık verdim. Benim gibi cüsseli birine karşı bunu yapmak çılgınca ama beni tahrik etti. Ben de haddini bildirdim. Haberde öğrenmiş olduk ki Giant o tek yumrukla Robert Sawyer'ın çenesini kırmıştı. Mahkemeye de 3. derece saldırı suçundan çıkıyordu. Mahkeme sonucunda jüriler de hakim de Giant'ı haklı buldu. Dava düştü. Mahkeme salonunun dışında bekleyen birkaç kişi de bu konuda Giant'ı haklı gördükleri üzerine röportaj verdiler. Anlayacağınız, bazen gereksiz cesaret böyle şeylere sebebiyet verebiliyor. Bu olaydan kısa süre sonra Giant WWE'ye gidecek ve Big Show olarak bambaşka bir karakterle dünyada daha da popüler olacaktı. Çenesi kırılan Robert'la ilgili de herhangi bir bilgi yok ama bir daha bu tarz şeylerden kaçındığına eminim. Hani her zaman diyorlar ya, güreş gerçek değil sahte diye. Big Show'un finisher hareketi tam olarak knockout punch, yani bu yumruktu. Bunu gerçekten birine yaptığı zaman neler olabileceğini de görmüş olduk.